Ya kardeşim, Allah Allah. Ya sen beni niye bağlıyorsun ya? Bırak çöz şunu. Bırak beni ya.
Onu patrona söyleyeceksiniz.
Ya hocam çok affedersiniz ya. Dimağıma takılan bir şey var. Siz bizden ne istiyorsunuz? Niye bağladınız ya?
Onu patrona sorarsın.
Ne patronu la? Ne patronu? Ben kendi işimin patronuyum. Allah Allah. Müteahhitim ben.
Ya hocayım ben, hoca. İmamım. Siz beni bırakın, bu adamı bağlayın. Aradığınız adamın arkadaşı bu.
Hocam tebrik ederim. Ne güzel adam satıyorsunuz ya. Gözlerim doldu şurada. Ya hocam din kardeşiyiz. Ayıp olmuyor mu ya?
Kesin sesinizi be. Uslu uslu bekleyin. Merak etmeyin. Birazdan patron gelecek. Tek tek alacak ifadenizi.
İyi akşamlar. Oo Kenan Bey, sağ olun.
Hocam, balayı tatiliniz benden. Nereye isterseniz.
Eksik olmayın, sağ olun efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Çok sağ olun, iyi akşamlar. Ayaklarınıza sağlık, sağ olun.
Balayına gitseydiniz iyi olurdu. Şöyle Venedik ya da sanatın başkenti Floransa'ya.
Tatlım senin çok uykun gelmiş herhalde. Senin beni sinir etme, yürü git uyu evine.
Ay şaka yapıyorum canım. Allah Allah.
Hadi.
Neyse hadi. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Hocam bir sorun var da sorabilir miyim?
Ya Hicabi bari şimdi yapma oğlum ya.
Özür dilerim hocam. Hayırlı geceler o zaman.
Hicabi.
Buyurun hocam.
Gel. Sor hadi sor.
Hocam bu gece soru olmaz dediniz.
Senin aklına düştü bir kere o soru. Bir daha geri dönmez. Sor.
Sağ olun hocam. Şimdi Allahu Teala yüce kitabında cennetle müjdelediği kullarına size cennette üzüntü yok, keder yok, tasa yok diyor. E şimdi hocam diyelim ki birbirini çok seven bir karı koca var. Kadın cennete gitti, kocası cehenneme. Cennetteki kadın hayatta en çok sevdiği insan için üzülmez mi, kederlenmez mi hocam?
Evet. Çok güzel bir soru sordu Hicabi değil mi Halil Efendi?
Vallahi çok güzel soru hocam. Peki hocam cevabı nedir? Çok merak ettim.
Ben de merak ettim hocam.
Siz de bilmiyorsunuz yani.
Bilmiyoruz hocam.
Şimdi Hicabi, Cenab-ı Hak cennetteki kullarına eğer mutluluğu müjdelediyse o kulları mutlu olacaktır muhakkak. Ya cehennemdeki kulunu alıp kadın kulunun yanına getirecektir ya da kadın kulunun acısını ortadan kaldıracaktır. Kocası cehennemde kalacaktır. Yani her iki durumda da cennetteki kul mutlu olacaktır Hicabi.
Allah razı olsun hocam.
Cümlemize, cümlemize.
Ama ben hiçbir şey anlamadım ki.
Tamam Erol, sırası değil. Hocam mutluluklar dileriz.
Mutluluklar hocam.
Hayırlı geceler hocam.
İyi geceler Hicabi. Tükettin beni Hicabi, tükettin. Lan Şevket neredesin lan? Ha, telefon da kapalı. Ulan bu gece beni yalnız bıraktın ya Şevket. Arıyoruz arıyoruz yoksun. Yine kumara gittin değil mi? Gösteririm ben sana.
Kim bu?
Ziya Hoca'nın arkadaşı. Elmaslı çantayı Ziya Hoca'ya veren bu.
Bu? Tanıdım bunu. Bu o sahte hoca değil mi lan?
Evet.
Ne sahte hocası ya? Ben gerçek hocayım. Sahte olan öbürü.
Bu uzun burun kim?
Burnumu yesem ben onu.
Vallahi bunu biz de tanımıyoruz patron. Bunların yanını görünce her ihtimale karşı bunu da aldık.
Sen kimsin?
Ben Hicabi'nin köylüsüyüm.
Hicabi de kim?
Benim köylüm.
Bana doğru dürüst cevap ver lan! Hepinizi yakarım. Hicabi kim?
Siz lütfen sakin olun. Hicabi bizim Ziya hocamızın müezzinidir. Çok soru sorar ama iyi çocuktur.
Bütün yollar Ziya Hoca denen o adama çıkıyor. O adamda bir iş var. Bunların sıkın kafasına, atın denize.
Tamam patron.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Lan ne dua ediyorsun hemen? Ne oldu yapıştırdın duayı? Allah Allah! Ne bize silah tutuyorsun sen kardeşim?
Ya abi biraz alttan alsan, kibar olsan. Ha?
Ne yaptık biz ya? Niye yaptık? Tetikçi misin sen?
Evet, tetikçiyim.
Ha, tetikçi.
Ya bir susun ya, bir susun ya. Ya bir bırakmadınız ki şurada doğru düz bir dua edeyim.
Lan niye dua edeyim ben? Niye ettim de dua edeyim? Ben Hicabi'yi görmeye geldim.
Merak etme. Bu hızla gidersen öteki tarafta bol bol görürsün.
Tövbe estağfurullah.
Evet, duanız bittiyse artık.
Dur! Önce Ziya Hoca denen o herifi kaldıralım.
Şükürler olsun Allah'ım. Gördünüz mü? Duam tuttu.
Hocam Allah kabul etsin. Sende de ne nefes varmış be.
Ben gerçek hocayım ya ondan.
Bunları ne yapalım patron?
Bunları da ondan sonra temizlersiniz.
Ulan bir dua ettirmediniz adama doğru dürüst be.
Oo Ziya Hoca, Zehra. Tebrikler.
Teşekkürler yenge.
Sağ olun.
Ne demek? Yani herkesi kandırmayı başardınız ya. Tebriği fazlasıyla hak ediyorsunuz.
Tülin, vakit biraz geç oldu. İstersen biz odamıza çıkalım ha?
Ya sen sadece beni susturmayı biliyorsun zaten Ferruh. Hiç sorgulama sen, hiç sorgulama.
Hala niye sorguluyorsun be kadın? Çocuklar evlendiler. Ne istiyorsun hala onlardan ha?
Nasıl bir evlilikmiş bu ha? Yok nikahta kim kimin ayağına basacakmış, kayıtları yokmuş. Hayır benim anlamadığım, balayına neden gidilmiyor? Ha, benim tanıdığım Zehra gerçekten evlenecek, balayına gitmeyecek. Ha hayt, gülerim ben buna be.
Zehra, balayına gitmeyecek misiniz?
Dedeciğim.
Dedecimmiş. Ah şuraya bak, söyleyecek söz bile bulamıyorsun ya. Neden? Çünkü sahte evlilik yaptığınız.
Başladın yine ha? Başladın yine.
Yalan mı?
Yalan. Evet yalan. Yeter.
Ziya Hoca nikahtan önce yok Seyşeller'e gidecekmiş de, Bahama adalarına gidecekmiş de, Venedik'e gidecekmiş de atıp tutuyordunuz. Hava atıyordunuz hepimize, ne oldu? Neden gitmiyorsunuz balayına?
Yazın gideceğiz.
Oho. Yaza kim öle kim kala.
Anne yeter artık ya, yeter.
Ferruh.
Tülin.
Ay ne var ya Tülin, Tülin, Tülin. Yalan mı yani şimdi bütün bu söylediklerim? Ben kulaklarımla duydum. Kulaklarımla bunların sahte evlilik yaptığını kulaklarımla duydum.
Bakın bu yaptıklarınız gerçekten hiç yakışık almıyor. Bir an önce şu saçma sapan mevzuyu kapatır mısınız?
Aa, cevap vermeye başladınız demek Ziya Hoca. Madem cevap vermeye başladınız, bence önce balayına neden gitmediğinizi açıklayın. Niye gitmiyorsunuz ha?
Açıklayayım Tülin Hanım. Efendim biz Zehra ile bir balayı planı yapmıştık. Ancak bu son zamanlarda yaşadıklarımızdan dolayı sizi çok endişeli gördüğümüz için Ekrem Bey, bu balayı planımızı birazcık erteledik.
Canım çocuklarım, işin aslı bir süre gözümün önünde olursanız çok iyi olur. Ama balayına da gideceksiniz.
Tabii ki dedeciğim.
Zehracığım, bir ömür boyu mutlu olun.
Çok teşekkürler canım. Darısı sana inşallah.
Aman aman seninki gibi olacaksa Allah korusun.
Tamam Tülin, tamam. Hadi ama hadi.
Ay ne tamam Tülin ya, yeter yani. Göz göre göre ayakta uyutuyorlar, farkında değil misiniz?
Efendim herkese iyi geceler. Mutluluklar, mutluluklar. Hadi.
Ferruh Bey iyi geceler, sağ olun.
Çocuklar bugün iyice ne yoruldunuz. Hadi bakalım herkes odalarına. Hadi geç bakalım kızım.
İyi akşamlar Melis Hanım.
Sen bu adamla aynı odada mı kalacaksın?
Sorun değil.
Ne demek sorun değil ya?
Hayatım hadi biz de artık odamıza çıkalım, yorulduk.
İyi geceler.
İyi geceler Semih Bey.
İyi geceler Ziya Bey.